Evet, Ergünay Sarı kanalının değerli izleyicileri, takipçileri, hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet, en son nerede kalmıştık arkadaşlar? Yavrularımızın ishal olduğundan bahsetmiştim arkadaşlar. Onları bugün itibariyle tam 7 gündür kür yapıyorum. Bakınız şimdi kümesi hiç temizlemeden şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Pislikler yani dışkılar gayet düzgüne döndü arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bunlar bir haftadır kapalı arkadaşlar. Bakalım salmayı deneyeceğim. Görüyorsunuz daha kümese hiçbir işlem yapılmadı. Yalnız onları salmadan arkadaşlar şöyle bir dönelim. Bakınız alıp gelip yıkadığım çakılı göstereyim arkadaşlar. Bundan da şüphelendim ishal için. Bakınız akşamdan suya yatırdım arkadaşlar. Tertemiz süzdüm süzgeçle. Bakınız bu da ayrı bir midye kabuklu olan. Bunu da yıkadım arkadaşlar. Şimdi bakınız yaş. Görüyorsunuz yaş. Bu da süzülecek. Burada kurutuyorum arkadaşlar böyle. Ondan sonra vitaminimiz var görüyorsunuz. Mineralimiz pardon. Bunu da vereceğiz ama önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yavrularınızı veya herhangi bir kuşunuzu kür yaparken sevgili dostlar kümesinizde çakılı, taşı, minerali hepsini kaldırın arkadaşlar. Bunu her videomda anlatıyorum. Yani önceki videolarımda anlattım daha doğrusu arkadaşlar. Çünkü niye? Güvercinlerde kursak sistemi olduğu için, taşlık sistemi olduğu için arkadaşlar verdiğiniz ilaçları kursakta öğütebiliyor ve tedavi dediğim gibi 3 günde yanıt verecekse ne yapıyor arkadaşlar? Bu sefer süre uzuyor. Bakınız maşallah 25 numaramız falan hepsi burada. Bunlar bir haftadır kapalı arkadaşlar. Bir haftadır sadece ilaçlı su verdim. Yani 4-1 inle koliyi verdim arkadaşlar. Gayet düzgün. Dışkıları şu anda gayet normal. Ben de arkadaşlar hava yağmurdan sonra biraz açtığı için yavruları salmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada ekelerin dışkılarını görebilirsiniz sevgili dostlarım. Görüyorsunuz kinderzik dediği yani çocuk hastalığı dedikleri hastalığa yakalandılar. Bir saniye şunları salayım. Ondan sonra arkadaşlar muhabbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Bakınız bir haftadır kapalı kuşlar. Bakalım performansları ne olacak sevgili dostlar. Gel. Bakınız yaralı kuşumuza. Bir haftadır kapalılar arkadaşlar. Dışkıları görebiliyorsunuz. Bakalım. Şöyle bir bakınız yaralı 37 numara. O bayağı ürkek arkadaşlar. Ama o da kalktı bence.
Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Evet, bir haftadan sonra yavrularımız tekrar gökyüzüne merhaba dedi. Bakınız o 3 yavru beyaz boncuklar artık kalktığında çatıya gitmiyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Yükseliyorlar. Evet sevgili dostlar, anlattığım gibi tedavi süreci boyunca arkadaşlar hangi ilacı veriyorsanız verin. Çakılı taşı, vitamini, minerali kümesten kaldırmanız lazım ki ilaçlar tam etki yapsın arkadaşlar. Evet, yavrularımız tekrardan antrenmanlara tam gaz başladı. Bakınız 37 numaranın arkadaşlar boynu yarık ya. O felaket, bakınız o uçmak da istemiyor. Onu 2-3 gündür şöyle bak, kuyruğundan belli zaten. 2-3 gün sonra inşallah o da artık eski formuna girer. İlk defa salıyorum onu. O bayağıdır yatıyor. Bakınız gelecek hemen. Görüyorsunuz değil mi? Kuyruğundan belli, boyun yaralı. Ama öbürküleri şöyle bir bakalım. Arkadaşlar. Evet. Eğer hala bir hastalık belirtisi olsa salmam arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Zaten uçmazlar arkadaşlar. Gelip şunun gibi gelirler. Bunun biliyorsunuz boynu komple yaralı. Maşallah. Evet. Evet, ben kümes temizleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Bakalım durumlar, vaziyetler neyi gösterecek. Hafta sonu çok kötü veriyor gene havayı. İnanın buraya bir türlü yaz gelmiyor arkadaşlar. Bakmayın böyle güneşli görünüyor ya. Gerçekten Hollanda'da yaşayanlar beni biliyor. Hani bu havayı ve durumu biliyor arkadaşlar. Soğuk hala, sanki sonbahar gibi, ne bileyim öyle bir hava var. Bir türlü sıcak yakıp kavurmadı yani arkadaşlar. Gerçi sıcak da bassa bu sefer sıcaklardan yakınacağız. İnsanoğlu işte böyle. Bir sıcağı beğenmiyor, bir soğuğu beğenmiyor. Ama burada da arkadaşlar Mayıs bitti. Haziran'a giriyoruz. Hala şöyle bir ısınamadık. Neyse arkadaşlar, gene bayağı konuştum. Ben kümes temizliğine gireceğim. Girmeden size tekrardan hayvanların dışkılarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakınız bayağı ishalleri vardı. Gördüğünüz gibi bayağı düzeldi. Şimdi temizleyelim. Ondan sonra muhabbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Bunu akşamdan suya yatırdım sevgili dostlar. Bakınız benim bu elek. Şimdi bunu da ne yapacağım arkadaşlar? Bu da kurusun. Bunu kuruyunca bunu alacağım bir kaba. Kaptan sonra arkadaşlar bunu yayacağım, bunu kurutacağım. Ondan sonra ikisini bakınız bu tamamen midye ve kırmızı taş. O tamamen kırmızı ve beyaz çakıl taşı. Üzerine biraz arkadaşlar mineral döküp karıştırıp biraz biraz kuşlarımıza vereceğiz arkadaşlar. Neyse gene 6 dakikayı doldurdum arkadaşlar. Yavrular görüyorsunuz Bir haftadan sonra pek yükselmediler ama bu geçici bir süre arkadaşlar. Çünkü bir haftadır normaldir. Zaten yatıyorlardı ama uçarlar. Çünkü uçuşlarından belli oluyor arkadaşlar. Kümesi temizleyelim. Tekrardan görüşelim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, tekrardan beraberiz. Bakınız bu içindekini kuruttum arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Bakınız tertemiz yaptım arkadaşlar. Hiçbir katkı maddesi yapmadan, yani sadece suyla yıkadım. Daha doğrusu suya yatırdım. Pisliği çıktı. Ondan sonra süzdüm arkadaşlar. Şimdi de midye kabuk olanı bakınız süzdüm. Kurutmaya geçirdim arkadaşlar. O da kuruyunca arkadaşlar bununla beraber karıştıracağım. Hava gene kapattı. Her zamanki standart malum. Şimdi içeri girecek olursak bakınız kümes temizlendi. Şu anda görüyorsunuz yuvalıkları koydum arkadaşlar. Çünkü niye? Birkaç tanesini gördüm. Eş alıyor hayvanlar. Bunlar da arkadaşlar bir 15 dakika çektiler, geldiler, gittiler. Şu anda tam 35 dakikadır havadalar. Ama dediğim gibi bir haftadan sonra tabii bir sürü şeye gittiler. Uzak salımlara gittikleri için çekimleri azalır. Bir de ne dedim ben önceki videolarımda? Yavrularınız eğer eş almaya, yani kızışmaya başlarsa arkadaşlar uçum süreleri azalmaz ama ne yapar? Alçak uçarlar, inmeye çalışırlar arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz ishali yeni atlattılar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar birazdan? Bundan biraz alıp ondan sonra biraz mineralimizi yemimize katacağız. Yemlerken öyle yemleyeceğiz. Çünkü bir hafta hiç mineral, vitamin, taş, çakıl, krit, yani hiçbir şey vermedik arkadaşlar. Şimdi onlar hak etti. Düzeldiler arkadaşlar. Uçuyorlar. Dediğim gibi en son dernekle antrenmana veremedim. Çünkü ishal kuş arkadaşlar yarışlara veya antrenmana verilmez. Çok kayıp yaşayabilirsiniz sevgili dostlarım. Bunlar uçsunlar. İçeri çağırdığımda arkadaşlar tekrardan muhabbetimize kaldığımız yerden devam ederiz. Güneş bir açsa arkadaşlar, şu da kurusa ondan sonra buraya aktaracağım arkadaşlar. Bu da benim böyle görüyorsunuz böyle kapaklı bir kutum. Buradan da kaldırıp içeri koyuyorsunuz. Toz moz bir daha girmez arkadaşlar. O kurudu dediğim gibi. Bu da bakın şuradan kurumaya başladı. Bunu böyle elimle şöyle yapıp güneş gösteriyorum. Gerçi ne kadar güneş varsa arkadaşlar. <laughs> Evet sevgili dostlar. Gün geçtikçe size her konuda ne yaptığımı ne ettiğimi çekmeye çalışıyorum. Dediğim gibi yavruların artık yarışlarına sayılı zaman kaldı. 3 hafta falan kaldı. Bakınız uçuşları gayet güzel arkadaşlar. Hızlı uçuyorlar. Seri uçuyorlar. Bu da gayet sevindirici. Bakınız bu 37 numara kanat çırptıkça bence boynu acıyor arkadaşlar. Oraya geldi. Onu da uzun zamandan sonra ilk defa saldım arkadaşlar. Bakalım şu anda 35 dakika, o da 40 dakikaya doğru gidiyor. Ama dediğim gibi zorlamayacağım. Çünkü daha 3 haftamız daha var. Kendileri bakınız gene yükseliyor.
İndiklerinde arkadaşlar yemini gene verip her zamanki standart antrenmanlarımızı yaptırıp ondan sonra birkaç kere daha uzak salım yaparsak arkadaşlar bu en aşağı 22 yavrumuz hazır. Ama bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu o zamana kadar düzelir mi? Çünkü hiç uçmuyor da, kondisyonu da sıfır şu anda. Geldiği günden beri arkadaşlar yatıyor. Aşağı yukarı kaç hafta oldu? 2 haftadır yatıyor. Çünkü boynu felaketti, gördünüz. Dediğim gibi yavrular böyle arkadaşlar eski formuna yavaş yavaş gelecektir. Şimdi bir daha söyleyeyim arkadaşlar. İlaç herhangi bir kür yaparken kuşlarınıza vitamin, mineral, çakıl ne varsa arkadaşlar vermiyorsunuz. Sadece temiz su ve yani ilaçlı su ve ondan sonra da arkadaşlar kür bittikten sonra 7 günse 7 gün, 8 günse 8 gün arkadaşlar. Ondan sonra her türlü gene çakılınızı, mineralinizi, vitamininizi hep her şeyi verebilirsiniz arkadaşlar. Sebeplerini anlattım videonun başında. Kuşların daha kanına karışmadan arkadaşlar taşlık yoluyla eritiliyor verdiğiniz ilaçlar. O da ne oluyor? Dışkı yoluyla dışarı atılıyor. Yani içeride kalmadığı sürece hayvanların vücuduna bir yarar sağlamıyor arkadaşlar. Bilmiyorum anlatabildim mi? Bununla ilgili sorularınız da olursa her türlü cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Bunlar biraz daha uçsun arkadaşlar. Dediğim gibi hiç ellemeyeceğim. İndiklerinde tekrardan çekeriz. Aşağı yukarı gene bir 10 dakikayı doldurduk sevgili dostlar. Şimdi şöyle görüyorsunuz ekelerimiz burada. Bakınız bunların çakıl verdiğim için dışkılarını görüyorsunuz. Kırmızı taşlı. Ondan sonra onların salımı biliyorsunuz zaten standart. Beni takip edenler çok iyi biliyor neler yaptığımızı arkadaşlar. Evet, birazdan görüşelim. Gene 11 dakikayı doldurduk. Bunlar şöyle bir 50 dakika uçar herhalde. Ama dediğim gibi eğer en ufak bir kolye rahatsızlığı olsa bunlar hiç uçmaz arkadaşlar. Gelir geri sağa sola atmaya çalışırlar. Görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Birazdan aşağı aldığımda kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Ben bir müsaadenizle bir kahve alayım, kahve yapayım. Bunlar kendileri indiğinde çekmeye başlarım. Görüşmek ümidiyle. Evet sevgili dostlarım. Bakınız 3'te saldım. 4'e 7-8 var. Bu kadar uçtular. Bakınız yaralı kuşumuza 34 numarayı arkadaşlar. Bakınız gelmeye başladılar. Ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar, size göstereyim. Bakınız yem kutumuz nerede? Şunu alalım. Bakınız sevgili dostlar. Şu kadar yem. Ondan sonra arkadaşlar buradan görüyorsunuz tertemiz. Oradan biraz ne aldık arkadaşlar? Çakıl. Şuradan da bir dakika, kaşığımız nerede onu getirelim arkadaşlar. Şu hayvanın boynu çok felaket arkadaşlar, 34'ün. Bakınız. Şöyle bir tahta kaşığım var arkadaşlar. Onlar nerede bu arada? Geliyorlar. Gel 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 gel.
Ne yapacağız arkadaşlar? Bakınız. Buradan da bir tane şöyle mineralimizi alıp arkadaşlar yemimizle şöyle karıştıracağız. Tabi bu dibe çökecektir yem. Pardon mineral. Ama ne olacak? Yemliğe dökünce arkadaşlar tabanda kaldığı zaman kuşlar zaten alıyor. Bakınız bir şey göstereceğim. Gelenler arkadaşlar bakın eş almaya çalışanlar. Niye yuvalıkları koydum? Nereye gelmişler? Bakın. Gel gel. Yuva arıyorlar arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Bakınız hepsi bence yerde çakılı gördüler arkadaşlar. Şöyle gel. Gel gel. Come on. Gel. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Gel gel oğlum gel. Eğer arkadaşlar yeme iştahları yoksa daha hala ishal devam ediyor demektir. Ama görüyorsunuz. Bakın şuraya yem atıyorum. Gelin. Gel gel. Bence hepsi indi. Dediğim gibi 50 dakikaya yakın uçtular arkadaşlar. Bir dakika. Tek başıma gene arkadaşlar. Şöyle. Bakınız çakıllı. Çakıllı yemimizi döktük arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir haftadır çakıl makıl hiçbir şey hak getire hiçbir şey vermedik arkadaşlar. Sebebini anlattım pardon. Bu da kapak düştü. Bakalım şöyle etrafa. Hepsi girmiş. Kapağımızı alalım arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Bakınız bunlar kurumada. Bu arkadaşlar midyesiz olan. Bakınız şöyle göstereyim elimle tekrar. Bu midyesiz beyaz ve kırmızı. Arkadaşlar bu bulamazsanız bu kırmızıyı her zaman söylüyorum. Şu evlerdeki tuğlalar var ya arkadaşlar. Un ufak edin. Kuşlarınıza verin. Aynı şeyi görür tabi yıkadıktan sonra. Bakınız yeme karşı iştahları gayet güzel. İçinde taş çakıl var arkadaşlar. Onları da yiyorlar şu anda. Dediğim gibi bugün aşağı yukarı bir başlangıç olarak bir haftadan sonra şöyle bir 45-50 dakika neyse işte uçurduk arkadaşlar. Maşallah ishale dair en ufak bir şey yok. Suları şu anda temiz su arkadaşlar. Durumlarına bakacağım. 3 gün içinde eğer ishal tekrarlarsa bir ilacı bir 3-4 gün daha veririm arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yeter ki siz dışkılarını iyi takip edin sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, tekrardan yeni gelen arkadaşlarım hoş gelmiş arkadaşlar. Herkese eline emeğine sağlık yine. Çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız ve beğeni ve abonelikleriniz için arkadaşlar. Bakınız maşallah görüyorsunuz değil mi?
Bak yemi bitirdiler arkadaşlar. Çakıla saldırıyorlar şu anda. Onu bitirsinler. Yemin yarısını verdim. Yarısını daha vereceğim birazdan. Ondan sonra da işimiz bitecek ve ekelere geçeceğiz bunları. Bugün 3'te başladım. Normalde dediğim gibi yarışlara bir ay kala sabah akşam antrenman yaptırıyordum ama bir haftadır salamıyorum biliyorsunuz. Durumları da anlattım. Evet sevgili dostlarım, bugünkü videonun da sonuna geldik. Ve ne diyordum ben? Benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.